Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Ee, geldik Yay burcuna. Bakalım Yay burçları iki bin yirmi iki Temmuz ayında neler yaşayacak? Evet sevgili Yay burçları, inşallah güzellikler yaşarsınız. Ee, yorum başlamadan önce hatırlatmamı yapayım ve bu arada e, iki tane kart döndü kendiliğinden. İlk defa izleyenler için e, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, çok seviniriz. Ayrıca zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırtmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Ee, o yorum, orada o kanalı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet. Bakalım sevgili yaylar, Temmuz'da sizi neler bekliyor? Şimdiden iyi seyirler. O şansınız yüksek sevgili yaylar. Yıldızınız parlıyor. Her bakımdan şifalanıyorsunuz. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ne varsa ters giden, olumsuz giden şifalanma dönemine giriyorsunuz. Şanslı bir dönemdesiniz. Dilekleriniz gerçekleşecek. Evet, Kılıçların Şövalyesi bu bütün bakımlarımda, videolarımda vardı bu kart. Çünkü artık her şeyi hızlı olma zamanı geldi. Sizin de hayatınızda bir şeyler artık hızlanıyor. Ani gelişmeler olabilir, hızlı gelişmeler. Umarım hayırlı gelişmeler olur. Çünkü kılıçların şövalyesi hızlı hareket etme zamanı diyor ama olumsuzluğu da çok fazla, sinir, stres, kavgalar, kazalar olabilir. E, dikkatli olun. Ve tılsımların dokuzlusu e, güzel paralar görünüyor. Eğer e, serbest çalışıyorsanız yaptığınız işten çok güzel kazançlar görünüyor. E, ilişki ise çok iyi bir ilişki. E, Eğer maaşınız düşükse iyi bir zam alabilirsiniz. Tılsımların dokuzlusu bol kazanç diyor. Ve bakın değnek ası, hızlı gelişmeler var. Ani bir e, fırsat, bir mucize duygusu, bir mucize gerçekleşecek bu. Niyetinizle alakalı. Niyetini herkes biliyor ne olduğunu. E, aniden bir şeyler olabilir, bir mucizeler çıkabilir karşınıza. Değnek şövalyesi, siz ateş burcusunuz zaten, sabırsız insanlarsınız. Burada sabırsızlık enerjisi var. Bir an önce ne olacaksa olsun diyorsunuz. Ve diriliş, uyanış var. Bakın yepyeni bir hayat, yeniden bir hayat. Her şey değişiyor. Bütün sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Mahkeme kartı, diriliş, uyanış, farkındalığınızın artması, yeni bir hayat diyor. Ve e, kule kartı, ani bir değişiklik var hayatınızda. Köklü, ani bir değişiklik. E, belki bütün bildikleriniz yıkılacak e, ve e, emniyetli zannettiğiniz, e, durduğunuz yer yıkılıyor bakın. Ve yeniden e, başlangıç yapacaksınız. Hayatınızı değiştirecek bu başlangıç. E, belki de psikolojik olarak böylesiniz, üzüntü yaşadınız ama sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Ki bakın dünya kartı çıktı. Çok güzel gelişmelerin e, olacağını söylüyor hayatınızda. Eğer işse belki e, yurt dışı bağlantılı bir işe girebilirsiniz. E, ya da yurt dışında bir iş olanağı, e, eğitimse belki yurt dışı bir eğitim kazanacaksınız. Sağlıkta, ilişkide çok güzel gelişmelerin olacak. Verimliliğinizin artacağını söylüyor. Verimli günler, bolluk, bereket, güçlü, kuvvetli olacağınız zamanlar. Ve tılsımların ası, bakın bir mucize daha. İş bekleyenler, e, bu tılsımlar paraları ifade ediyor, temsil ediyor. E, belki işiniz yok, aniden bir iş kapısı çıkabilir ya da bir e, gelir kapısı açılabilir. Size beklenmedik anda bir mucize gelişebilir. Sıkıntılarınızdan kurtulabilirsiniz, iş problemi olanlar. Ve e, değneklerin yedilisi, bir mücadeleniz var. Bakın kavgalar olabilir. Bu kavgalar aile içi, e, iş çevresinde, yaptığınız işte rakipleriniz olma ihtimali var. Etrafınızda sizi kıskanan, çekemeyenler de olma ihtimali var. Diyor ki pes etme, e, hiç kimse bir şey yapamayacak.
Ve kılıçların altılısı bir yer değişikliği, bir tatil <clears throat> olabilir, taşınma. Yol kartı, kılıçların altılısı. Evinizi taşıyabilirsiniz, işinizi, yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz ya da tatile, seyahate gidebilirsiniz. <clears throat> Evet, kılıçların şövalyesi diyor ki çok hızlı ani gelişmeler olacak ama bu ani gelişmeler size mutluluk, bolluk getiriyor. Bakın kupaların dokuzlusu kazançlarını dizmiş, mutlu mutlu oturuyor. Yani memnun sizi memnun edecek olaylar gel- gelişecek e, niyetinizle alakalı. Ve tılsımların üçlüsü, maddi durumunuz mutlaka ve mutlaka düzelecek. E, işse işte terfi edebilirsiniz. Kendi işinizi yapıyorsanız çok güzel kazançlar elde edeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. E, ilişki ise mutlaka e, söz, nişan, düğün ama e, eğitimse de çok iyi bir bölüm kazanabilirsiniz diyor. Ki bu kazandığınız bölümde ileride güzel paralar kazanacaksınız. Evet, mucizevi bir fırsat çıkacak karşınıza. Bu bir yatırım da olma ihtimali var. İlişkide olabilir. Çok sağlam karakterli, maddi durumu çok iyi bir insan karşınıza çıkabilir. Aranızda bekarlar varsa, ilişki düşünenler. Çok iyi bir ilişki, sağlam, toprak enerjisinde sağlam karakterli biri olabilir. Eğer sizin bir iliş, iş sorununuz var, kendi işinizi yapmak istiyorsunuz, belki iş yerinizi açmak istiyorsunuz yahut yatırım yapmak istiyorsunuz. Sağlam ol, olacak ve e, mucizevi bir şekilde gerçekleşecek. <clears throat> Evet, İmparator kartı, e, bir hayli inat çalıştırıyorsunuz niyetinizle alakalı. Sözünüz olsun istiyorsunuz, benim dediğim olsun diyorsunuz. Bu işte de, ilişkide de, kariyerde de, eğitimde de böyle. Belki bir yerde bir yöneticilik yapmak istiyorsunuz. Bir kurumun başına geçebilirsiniz. Ya da kendi işinizi kurup yanınızda insanlar çalıştırabilirsiniz. Ve kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Zaten e, ihtiyaçlarınız da e, beklenmedik şekilde karşılanacak. Çünkü uyanış e, mahkeme kartı diyor ki aniden hayatınız değişecek ve e, yeni bir hayat var önünüzde. E, kaybettiğiniz duygular yeniden uyanabilir, kendinize gelebilirsiniz ve e, kupaların, pardon, e, değneklerin dokuzlusu diyor ki endişe çalıştırıyorsunuz.
Evet canlarım, e, video kesildi. Tekrar başladık. Evet, üzüntülü bir durumdasınız. Belki ani bir olay yaşadınız, hayatınızı değiştirecek. Belki depresyondasınız, belki sağlık sorununuz var. E, korkularınız, endişeleriniz var. E, geçmişe dair olabilir ya da yaşadığınız e, olayla alakalı. Aynı acıları yaşamak istemiyorsunuz, savunmaya geçmişsiniz ama diyor ki aynı olarak olayları yaşamayacaksın. Sonra yani daha iyi ki böyle olmuş diyeceksin diyor. Bu kadar savunmaya gerek yok. Ve e, asılan adam diyor ki artık değişme zamanı. E, artık değişmenin zamanı gelmiş. Bakış açını değiştir. E, her konuda başka bir yol izle diyor. Ve eğer e, sağlıkta bir sorun varsa belki bir ameliyat sorunu çözebilir. Böyle de bir şey var ve e, bakış açını değiştir diyor. Fikir olarak, davranış olarak da bir değişim seni bekliyor diyor. Ve gözyaşı, endişe var. E, kupaların beşlisi, geçmişte yaşadığınız endişeler, kayıplar olabilir. Maddi manevi kayıplar. Düşünüp düşünüp yas tutuyorsunuz, üzülüyorsunuz. Bu yas durumundan çık diyor. Dön arkana, henüz kaybetmediklerim var. Çünkü e, mucizevi bir kapınız açılıyor. Selamet kapısı, sağlık olsun, iş, kariyer, eğitim olsun, e, gelir olsun, e, ya, e, her neyse. Ve kafanız çok karışık. E, Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Tartışmalar olabilir. Diyor ki çözebileceğim bir sorun aslında, sabırlı ol. Kendine ve başka etrafındakilere karşı sabırlı davran diyor. Ve evet, bizim mavişimiz geldi. Oraya. Heh, heh, müjdeli haberler veriyor mavişimiz, değil mi mavişimiz? Evet, bakalım. Ee, bakalım ne var? Aşk koş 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 koş. Enerjimiz nasıl olacak? Aa, maviş seçti. <laughs> Gördünüz mü? Maviş seçti size. Çağların şifacısısın diyor. Yani kendinizi iyileştirebilirsiniz. Bu güç içinizde var diyor. Bak, bakın yüreğinizde bir güç var. Bu güç sizde var diyor. Kendinizi iyileştirebilirsiniz. Sorunlarınızı çözebilirsiniz. Böyle bir güce sahipsiniz diyor. Ve bakalım Ha, hoş geldin. Hoş geldin diyor. Bak bu da hoş geldin diyor. Oğlum. Ve melek kartımız ne diyor bakalım. Seç bakayım oğlum. Ha, onu. Hadi bakalım, seçti benim oğlum. Bunu da seçti. Ve hayır, koşullar şu anda uygun değil. Bel- bekle veya öteki seçenekleri araştır. Ve meleklerden sana yardım etmelerini, seni yönlendirmelerini ve rahatlatmalarını iste diyor. Gördünüz mü Yay burcu? Sakin olun, sabırlı olun, kendinizi değiştirin. Bundan sonra değişik yöntemler deneyin diyor. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Emeklerimize karşılık. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamı e, ve benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum, burç yorumları. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. E, bu, hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, kendinize iyi bakın. Ee, iyi ki varsınız, hep de olun. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de e, esirgemezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, Mavişimle beraber sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.